Arkadaşlar, şimdi size mükemmel bir liste vereceğim. Bu listedeki maddeleri duyduğunuz zaman hemen dümen detektörleriniz çalışacak ve ona çok prim vermeyeceksiniz. Başlayalım. 1. Hızlı. Hızlı yağ yak, göbek erit, bilmem hızlı kas yap falan geç. Yok öyle bir şey. 2. Kolay. Haftada 4-5 saat egzersize vakit ayırıp yediğinize içtiğinize gerçek manada dikkat etmiyorsanız hayat hep geriden gelir. Numara 3. Testosteron, growth hormonu bunu optimize ediyormuş bilmem ne. Geç. Doğru olsa bile çok bir önemi yoktur. 4. Atalarımız, dedelerimiz, eski topraklar, kuzeyin çocukları bunlar soğuktaymış, şöyle egzersiz yapıyorlarmış, o yüzden sağlamlarmış. Çoğunun ağzında dişi yoktu. Geç. Bir sonraki süper besinler. Şu besini yersen çok iyi, bu besin aman işte Afrika ormanlarının bilmem ne formülü falan. Böyle çiğ böbrek yiyen adam var ya. Bunların tamamı dümen arkadaşlar. Bunları ayık oluyorsunuz.